Boz ayılar kış uykusundan uyandı. Arkamda görünen şelalenin sol tarafındaki çalılıklarda boz ayılar var. Ve Çoruh Nehri kıyısı sürekli bu şekilde boz ayılar inip yavrularla birlikte beslenmeye devam ediyorlar. Ebeveynlerle birlikte yavrular annelerinin yanında ot yiyorlar. Karınca, arı gibi buldukları canlıları tüketip yiyecekler. Sonra da yüksek dağların karları eriyince, yeşil otlar çoğalınca daha yükseklere doğru tırmanacaklar.
Aksu Vadisi halkı olarak tabii ki tedirginlik oluyor. altı aylık bir kış uykusundan sonra e, meydana çıkan ayıları tabii ki görünce korkuyoruz. E, bahar oldu mu işte ekinler ekildi mi fasulyelere zarar veriyor, dut ağaçlarını çıkıp yiyip kırıyor. E, yanında yavruları olanlar yavrularıma zarar verir diye insanlara saldırıyor. Tabii ki ayıya dokunmazsan kolay kolay zarar vermez ama o da canından korkuyor, insan da canından korkuyor. Tedirgin oluyoruz, bağ bahçeye gidemiyoruz, tarlamıza gidemiyoruz. İnsan haliyle ürperiyor. Buna da yapacak bir şey yok. Doğanın, tabiatın kanunu bu. Her canlı bir şekilde beslenecek. Keşke dutları yiyip gitse, bir de dallarını kırıyor. E, fasulyeye, bağ bahçeye zarar veriyor. E, haliyle yöre halkı olarak bizler de tedirginiz, korkuyoruz. Eski gibi işte sığır, hayvancılık çok değil ki hadi bir koyun öldü ya da bir inek leşini yiyecek hayvan şey yapacak. Onlar da yapacak bir şey yok.